Ulan harbiden tutturdum biliyor musun?
Bu bir sihirbazlıktan öte mantık numarası. Benim bir torbam var, içinde de üç tane taşım var. Bu kırmızı. Tutalım Asiye Hanım. Bu sarı. Tutalım. Bu ne renk? Ve bu da mavi. Asiye Hanım, sizden ricam içinden bir tanesini buraya içine koyun. Ve ben gelip hangi renk olduğunu bileceğim. Buyurun. Gidiyorum efendim.
Bir daha. Bize göster hangi renk koyduğunu. Biz görelim. Onu tamam.
Hazır olunca çağırın geldiğinde.
Hazırım.
Hazır mı?
Hazırız.
Geliyorum.
Gel. Alkışlarla alalım.
Kapatılmış torbamızı alalım. İçinde bir tane var, değil mi? Bir tane koydum. Bu tamamen mantık numarası. Herhangi bir illüzyon değil, zeka da gerekmiyor. Yapa yapa bir alışkanlık. Üç ihtimalden birini bilmek kolay burada. Rengimiz mavi.
Bravo be. Bravo be.
Açalım, açalım, açalım. Oo! Gösterin. Alkışlayın bakalım. Alkışlarla. Çok sağ olun, çok mersi.